Günün sonuna yaklaştık Sayın Başkanım.
Evet.
Ee, tabii yarışma bitti. Ee, durumla ilgili bir değerlendirme yapar mısınız başkanım?
Evet, yani yarışma bitti ama sonuçlar henüz açıklanmadı. Ee, hem yarışmacı arkadaşlar hem de yarışan kuşları görme heyecanı taşıyan arkadaşlar az önce salonumuza girdiler. Tabii bu arkadaşlarımızın özenle beslediği güvercinleri, ırkının özelliklerini en iyi şekilde taşıyan güvercinleri görmeyi herkes merak ediyor. Şu an o yüzden bir ilgi var. Dışarıdaki arkadaşlarımızın neredeyse tamamı sırayla girip kuşları geziyorlar. Ee, bizim e, sevgimiz e, güvercin. E, şimdi burada güzel özellikler taşıyan güvercinler var. Arkadaşlarımız merakla bekliyor. Tabii hangisinin derece aldığını henüz bilmiyorlar. Ee, ödül törenimiz olacak birazdan. Orada o heyecanı e, yapmak için kafeslerin üzerine bir, iki, üçleri yapıştırmadık. Ödül töreninde belli olacak. Ondan sonra bir daha gezecekler. Hangisi birinci olmuş, hangisi ikinci olmuş görecekler. Şu an tahminde bulunuyorlar gezerken bu bir olmuştur, bu iki olmuştur gibi. Onun da e, muhakemesini yapıp e, kendi bakış açılarına göre biraz sonra da test edecekler.
Kendi bakış açılarını değerlendiriyorlar.
Evet, benim dediğim birinci olmuş mu diye bakacaklar. Bu bizim en heyecanlı bölümlerinden bir tanesi festivalimizin. Gördüğünüz gibi şu an bu salona ilgi büyük. Gezecekler. Bir yarım saat e, burasını açık tutacağız. on dakikası geçti. yirmi dakika sonra tekrar kilitleyeceğiz. Arkadaşlarımız ödül töreni alanına gidecekler. O sırada biz kafeslerin üzerine bir iki üçleri yapıştıracağız. Bir daha geldiklerinde hangi kuşların derece aldıklarını da görmüş olacaklar. Bu bizim festivalimizin keyifli, heyecanlı bölümü ama sona doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Sayın Başkanım, şimdi çok e, şölen havasında geçiyor ve çok ciddi bir kalabalık var.
Evet. Evet.
E, takriben kaç kişi geldi ve e, il sayısı e, bir fikriniz var mı?
Yani biz tahmin ediyoruz ki kırkın üzerinde ilden katılım olmuştur buraya. Ee, bilebilmemiz çok mümkün değil ama başka şehirlerde tanıdığımız arkadaşları burada görünce e, oradan bir tahminimiz var. Sayı olarak da yine e, kapıda giriş yapanların sayısından ve de işte bayan ve çocuk e, girişlerini kayıt altına almıyoruz. Onlardan tahminen yine binin üzerinde ziyaretçimiz olduğunu zannediyoruz. Gelenler, gidenler, tekrar gelenler de olmuştur bu arada. Alan çok büyük olduğu için belki gözükmüyor ama şu an mesela buradaki kalabalık gösteriyor. Arka taraf hala kalabalık. Ee, ziyaretçi sayımızdan memnunuz. Öyle söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Rica ederim. Sağ olun.
Birazdan tekrar görüşeceğiz zaten ödül töreninde.
Tamamdır, peki. Ben de size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, görüşmek üzere.